Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle yirmi üç Nisan öncesi için salonumuzu hazırlayacağız. Bu arada arkadaşlar yirmi üç Nisan Ulusal Egemenlik ve Çocuk Bayramı'nın yüzüncü yılı hepiniz için kutlu olsun. Bu arada sizlere bir şiir okumak istiyorum. yirmi üç Nisan, yurdu koruyan, yarını kuran, sen çocuğum, eskiyi unut, yeni yolu tut. Türklüğe umut, sen ol çocuğum, bizi kurtaran öndere inan, sözünü tutan, sen ol çocuğum. Küçüksün bugün, yarın büyürsün. Her işte üstün, sen ol çocuğum. Çalışıp öğren, her şeyi bilen, yurdunu güven, sen ol çocuğum. Kadar. Bu arada arkadaşlar, gelin isterseniz başlayalım. Burada yayın için bir ses sistemimiz var. Burada Atatürk'ün orta şeyi var.
Atatürk köşesi yaptık.
Evet, Atatürk köşesi yaptık. Böyle eski eşyalarımızı falan filan koyduk. Sonrası için şuraya böyle bayraklar asmayı düşünüyorum. Asalım. Şöyle. Şöyle oldu. Ve şu resmim yani. Hatta bunun çizerken videosunu da çekmiştim. Onun dışında onu da şöyle asmayı düşünüyorum. Ve arkadaşlar bu arada bunları nasıl yapıştırıyoruz derseniz Patafix'e yapıştırıyoruz. Yani şöyle arkalarında var. Şunu şuraya, şuraya, birazcık. Burada da böyle bir bayrağımız var. Şöyle. <laughs> Birazcık oynayalım. Küçükler abanın büyükler, yirmi üç Nisan kutlu olsun. Ve arkadaşlar üstüme de şöyle böyle ilk önce külotlu Çorabım böyle kırmızı. Burada yıldızlı ve siyah olan bir eteğim var. Tütülü. Burada üst, üstünde omuzları açık olan şöyle şeyleri olan bir beyaz bir tişört var. Ve tokamı da şöyle bayraklı bir toka var. Ve bu arada arkadaşlar sizlere bir duyurum olacak. Yarın saat akşam yirmi bir yirmi birde sizlere balkonlarınızda, camlarınızın önünüzde ya da ya da ya da ya da teraslarınızda sizleri bayraklarla İstiklal Marşı'na davet ediyoruz. Yine şuradaki gördüğünüz kanalımızda biz de İstiklal Marşı'nı çalacağız. Bu arada arkadaşlar abone olmayı ve like atmayı unutmayın. Görüşürüz. Sizi çok seviyorum.
yirmi üç Nisan.